Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu değil, bugün basketbol arena oynayacağız. Bir tane kutu açacaktım tam. Ben de düşündüm, videoda açayım dedim. Hem de bu kutuyu açtıktan sonra da birkaç tane el atarız. Öyle bir video olsun dedim işte. Yanlışlıkla tıkladım şimdi videoyu başlatmadan önce kutuya. O yüzden kusura bakmayın ama sadece bir tane tıkladım. Bu yani ilk ödül kutunun içinden çıkan. O yüzden sıkıntı yok. Devam edelim açmaya. Ronnie, Jack, Tatya, okey, Alex. Aa, Clint karakter. Yes be. İşte bu. Tamam. Bu. Yes, Mike. Tamam. Abi bir sandık daha aç diyor. Ama ve lakin bizde olmadığını bilmiyor şeylerden. Elmas. Neyse topla diyelim. O zaman arkadaşlar Mike diyor burada yeni. Yükselt diyor ama biz yükseltmeyeceğiz. Takımıma gelelim şöyle. Mike. Bu ne? Görevle mi alınıyor bu? Topla. Ha. Birkaç tane veriyor. Neyse boş ver bunu. Mike seç. Bunun yerini alalım arkadaşlar. Şu da yeni geldiydi herhalde. Bunu da bunun yerine alalım. Tamam. O zaman şöyle hemen, bu neymiş? Giy. Tamam arkadaşlar, şöyle hemen maç atalım. Oyunda aşırı iddialı değilim. Çok oynamıyorum çünkü. Ama kötü de değilim yani. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Bu arada Raft Mobile videomuzu izlemeyenler varsa yukarıda kartlara koyarım. Sağ üstte. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Ya oğlum bir git ya. Yeah, ama o üçlük atmış lan. Yeah motherfucker bitches. Yeah. Adamım nasılsın bugün? Aa, kafamı karıştırdı. Ne oldu lan?
Aa, oğlum bu karakteri sevdim ha. Şöyle biraz ses kısacağım, sesi çok fazla. Aa, nasıl gitmedi o? Tamam. Yeah, üçlük attık. Adamı eziyor muyum, bana mı öyle geliyor beyler? Lan adam attı ya lan. Tamam, güzel bir tane daha basket. Basketboldan çok anlamıyorum yani, ne attığımı bilmiyorum, smaç mı maç. O yüzden kusura bakmayın. Ama yorumlarda belirtin, sizce nasıl oynuyorum? Ya oğlum. Tamam. Bak, kalenin dibine girdiği zaman sıkıntı oluyor. Ben... Aa! Oğlum adam bir tane daha atarsa neredeyse eşitleyecek ya lan. Tamam, artık bu saatten sonra kazandım. Güzel. Kutu verdi bir tane. Aç desek. Oha. Oha yani. Neyse, bir tane daha maç atalım. İki tane atmış olalım. Bakalım. Jolustam. Yani adam bilemedim. Direkt bir ilk başta şey yapalım hemen. Ben atarım. Oha, ben de atarım. Ya oğlum dondurmasana ya. Aa, nasıl gitmedi o? Arkadaşlar çok konuşamıyorum adam basket atacak diye. Güzel attım. Adam zorluyor bu arada, fark ettiyseniz gençler. Abi depolamam doldu. O yüzden biraz takılma mı yaşıyorum, bana mı öyle geldi ya? Güzel. Kanka ayıp ama bu yaptın. Niye basket atıyorsun ki? Tamam.
Oradan bir tane daha hızlı koşabilirsem. Güzel. <laughs> Abi bu ne? Adam da iyi oynuyor sayılır ama ben daha iyi oynuyorum kanka senden. Tamam, at onu. Bu saatten sonra zaten çevirmene mümkünat yok. Tamam. Güzel maçtı. Tebrikler kankam. Tamam. Arkadaşlar o zaman burada çok fazla maç atmanın bir anlamı yok zaten. Sadece kutu açılımı da siz de görün diye videoyu yavaşlatmıştım. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.